Sağlık konuları, ben yetmiş beş doğumluyum. Birçok hükümet gördüm. Eskiden çok daha kötüydü. Yani şey olarak çok kötüydü. Mesela atıyorum hasta oldun, gittin hastaneye falan. Devlet hastanesi bile olsa rehin kalıyordun yani paran yoksa. Ee, şimdi ya çok, tabii ki çok daha iyi yerler var. Çok daha kötü yerler de var da en azından şimdi mesela acile acil olarak mesela hastaneye kaldırıldığın zaman hiçbir şeye para vermiyorsun. En azından öyleydi yani hatırladığım kadarıyla. Ondan sonra hani bir, bir tık bir tık bir ilerleme var bazı yerlerde. Bazı yerlerde gerileme var. Objektif bakmaya çalışıyorum hikayeye. Ee, müzisyenlerin değil hemen hemen hiç kimsenin sigortası yok. Yani bir, bir mecburi bir sigorta bir şey yaptılar ama ne derece etkili o, ne, ne, ne neye sağlıyor bilmiyorum. Hani hastaneye gittiği zaman sınırsız bakılıyor musun? Zannetmiyorum yani öyle bir şey olduğunu. Ben kendi adıma ne yapıyorum? Ben kendi cebimden ödüyorum sigortamı. Yani isteğe bağlı sigorta var. E, parasını veriyorsun. İşte neyse sigorta bedeli. Şu anda galiba bin iki yüz lira falan oldu. bin iki yüz lirayı cebimden tıkır tıkır ödüyorum. İnşallah, inşallah emekli olacağım o yani kendi verdiğim parayla. Tekrar <laughs> emekli olacağım. Ee, bir kere kullanma şansım, şansım, şanssızlığım oldu sigortamı e, bugüne kadar. O da apandistim patlamak üzereydi. E, son anda gittik şeye, doktora. Şeye, Göztepe'ye gittik burada. Öyle eşofmanlarla gittim yani bir kontrol edelim karnım ağrıyor. Hani nedir falan diye. Karnım ağrıyor diye gittim. Ameliyat olup çıktım. <laughs> Ya düşün ya eşofmanla gidiyorum. Hani gideceğim bakınacağız geri döneceğim. Bir ilaç verecekler falan diye. Bir gittim adam beni yürüttü etti falan böyle iki. Dedi senin apandistin patlayacak dedi. Seni hemen yatıracağız dedi.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben zaten tırsak adamım. Ondan sonra Allah Allah nasıl olacak falan kaçsam mı diye düşünüyorum. E, öleceksin diyor adam. <laughs> Yani öldürüyormuş yani zehirliyormuş. Hatta sonradan öğrendim. Burada bir e, tanıdığım vardı. O apandisi patlamış. İki ayda çıkabilmiş hastanede.
Aa,
Zehi- zehirlenmiş adam yani.
hmm,
Öyle tehlikeliymiş. Hani öldürüyormuş. Ölmezsen bile bayağı bir yatırıyormuş yani seni. İyi ki o akşam gitmişiz. Yani pat teşekkür ederim.
Büyük geçmiş olsun.
Söyleyeceğim şu ki sigortam orada işe yaradı. Ben işte orada gittik, tedavi olduk, ilacı, ameliyatı kalması. Yani çok konforlu muydu? Değil. dört beş kişi aynı odada kalıyoruz falan ama e yine de ben onu yaptırmaya kalksam özel bir hastanede belki yirmi bin lira para harcayacağım. Belki otuz bin lira para vermem gerekecekti. bir lira vermeden çıktım mesela. Tek bir lira bile vermedim. O açıdan ama tabii bunu ben kendim sağladım. Yani kendim tıkır tık tıkır tıkır tabii tıkır tıkır ödeyerek sağladım bunu.
Biri sağlam
Gel bakayım dertle gel gel. Ah, ah.
Bu da on bir yaşında aslında yaşlı bir kedi.
Aa.
Tabii.
<laughs> Hala oyuncu ama.
Bak. Tabii tabii. Tabii şu an ilgi istiyor ama ne yapacaksın oğlum? Hadi atlayacaksın atla. Yok. Bak bir ayağı bende. Hah. Gidecek oradan bana miyavlayacak şimdi.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ülkede her şey zor. Bu da zor. Yani burada e, şey abilerimiz var böyle. Bizim Altın Pene grubumuz var. Orada bizim büyüklerimiz de var. Onların muhabbetlerini dinliyorum ben. Onlar bayağı bir şimdi mesela onlar olsa neler atıp tutarlardı var ya. Şöyle olacak, böyle olacak. Ülke devlet dediğin şuradan alacak, şuraya verecek. Benim hiçbir fikrim yok <laughs> bu konularda. Yani kötü olduğunu biliyorum. Ee, ama hani şunu yaparsan düzelir, bunu yaparsan e, bozulur diye bir şey de diyemiyorum ki. Yani koskoca ülke.
Anlıyorum.
Yani o kadar çok kaynağı var, o kadar çok gideri var, o kadar çok değişkeni var ki. Ama yani bu sadece müzisyenlere özel bir durum değil. Hepimiz aynı durumdayız. Sağlam bir işin varsa, iyi bir maaşın varsa, sigortan ödeniyorsa bir nevi daha rahatsın. Ama bizim gibi serbest meslek, serbest meslek deniliyor değil mi bizimkilere? Bizim gibi serbest mesleği o olanlar ne vergi ödüyorlar ne e, sağlık şeyi alıyorlar.
Hayır.
Yani verdiği de yok aldığı da yok. Adam gidiyor yevmiyesini kazanıyor yüz lira iki yüz lira kim biliyor hani hiç ne vergisi var ne algısı var.
Aslında. Hı hı.
Anladın mı? Yani giden de yok gelen de yok ne olacağı da belli değil. Yani o açıdan çok böyle şey havada bir durum yani bu.